Süleyman Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Serdar Bey. Nasılsınız?
Ben gayet iyiyim. Sizi sormalı. Sizin tarafta oldukça yoğun bir gündem var. Öyle gözüküyor bizim baktığımız yerden.
Evet, yani dünya çok önemli bir değişim içerisinde. Bizim sektörde bu değişimden payını fazlasıyla, layıkıyla alıyor.
Evet, ben de aslında ilk soruda bunu sormak istiyordum. Güzel bir pas atmış oldunuz bana. Şimdi baktığınızda sizin de söylediğiniz gibi dünyada muazzam bir değişim var Süleyman Bey.
Aynen.
İşte bir sürdürülebilirlik yazıp çiziyoruz, toplumlardaki değişimi konuşuyoruz, ekonomideki değişimi konuşuyoruz.
Hı hı.
Dünyada sosyal yapıda değişimler var, finansal değişimler var. Değişimden bol bir şey yok şu geçtiğimiz son birkaç yılda.
Doğru, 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 doğru.
Tüm bu değişimleri göz önüne alırsanız Süleyman Bey, siz Tiryaki Agro olarak bunları nasıl görüyorsunuz? Bunlara yönelik nasıl pozisyonlanıyorsunuz? Stratejik çerçevenizi nasıl oluşturuyorsunuz? Bir buradan girelim mi? Ne dersiniz sohbete?
Tabii ki, tabii ki. Teşekkür ederim öncelikle. Şimdi biliyorsunuz sürdürülebilirlik son dönemlerde hayatımızın merkezine oturmuş bulunuyor.
Evet.
Ve çok önemli bir konu. Herkesin asla pas geçemeyeceği bir konu. Dünya kaynakları kıtlaştıkça ve iklim değişikliklerini gördükçe ve bunu hissettikçe kendi içimizde, yani çiftçi tarımda hissediyor, biz doğada hissediyoruz, orman yangınlarıyla hissediyoruz.
Hı hı.
Artık iliklerimize kadar girince dünya sonunda bu sürdürülebilirliğin önemini anlamaya başladı. Ve hızla regüle etmeye başladı. Şimdi regülasyon konusu biraz da geç kalınmış bir hareket ama nereden başlarsan kârdır diye yaklaşımıyla regüle etmeye başladı.
Evet.
Dolayısıyla ben bu felsefenin ve uygulamanın oturmasının biraz zaman alacağını düşünüyorum. Bu felsefe ve uygulama işte oturma penceresi önemli fırsatlar içeren, aslında geleneksel yaklaşımları değiştiren çok önemli bir zaman aralığı olarak görüyorum.
Hı hı.
Şimdi biz bu tam bu felsefenin ve uygulamanın oturma aşamasında biz Tiryaki olarak felsefemizi iyi insanlar, bereketli topraklar olarak belirledik. Bu aynı zamanda bizim mottomuz. Tam 15 sene önce yönümüzü buraya çevirdik ve böyle bir felsefe, böyle bir yaklaşım ortaya çıkardık.
Ne kastediyorsunuz Süleyman Bey? İyi insan, bereketli toprak biraz açar mısınız?
Yani iyi insanlar yaklaşımımızda tabii ki biz bir şirketiz. Bizim bir ekonomik yaklaşımımız var. Ekonomik faaliyet gösterirken toplum için iyi olanın peşinden koşuyoruz. Bereketli topraklar derken de Sürdürülebilir tarım için, sürdürülebilir bir toprak için iyi olanın peşinden koşmaya devam ediyoruz. Bu bizim için çok uzun bir yolculuk ve bu yolculuğu başarıyla kat ettiğimizi görüyoruz. Ve gerçekten önümüzde onlarca, yüzlerce yıl yolculuk var. Dünya paradigmaları değişti. Biz de bu değişimin tam ortasında olduğumuzu söyleyebilirim. Tam da bu felsefeyle dünya çapında Türkiye'den doğan bir tarım tedarik zinciri şirketi haline geldik. Yani biliyorsunuz bu tarım tedarik zinciri tarımsal üretimden, yani çiftçilikten başlayan, kaynaklamayla devam eden, lojistikle, sonra modern tesislerde işlenmesi ve dağıtımla devam eden, sofralara ulaşan çok komplike bir değer zinciridir. Şimdi bu komplikasyon o kadar karmaşık bir şey ki artık dünyada, dünya sisteminin klasik rekabetten işbirliği noktasına geçmesi gerektiğini düşünüyoruz. İşbirliğinin, global dayanışmanın son dönemlerde çok daha önemli olacağını tahmin ediyoruz. İşte biz bu tarım tedarik zincirinin her halkasını başarıyla yönetiyoruz. Ve 4 tane odak alanı kendimize belirlemiş bulunuyoruz. Bunlardan birisi tarımda dönüşüm, gıdada sağlık, karbon ekonomisi ve biyoenerji. Bunların artık birbirine ayrılması mümkün değil. Klasik mono bakış açıları ve hedef odaklı bakış açılarının artık dünya sisteminde yerinin olmadığını çok net bir şekilde görüyoruz.
Evet.
Girift ilişkiler içerisinde birbirine geçmiş sektörler artık çok daha önemli hale geliyor.
Süleyman Bey, şimdi değişimlerden, dönüşümlerden konuşurken tarımın da değişiminden, dönüşümden konuşmamak olmaz. Siz de zaten saydığınız odak alanları içerisinde bunu. Tarımda da muazzam bir değişim dönüşüm var. Burayı nasıl görüyorsunuz? Bu değişim dönüşümü daha iyi şekillendirmek için, burada yenilikler ortaya koymak için ne tarz yaklaşımlar, ne tarz projeler ortaya atıyorsunuz? Biraz buraya bakalım mı?
Tabii ki yani biliyorsunuz dünya 1950'lerden sonra yaklaşık 70 yıldır çok hedef odaklı olarak tarımsal verimlilik artışına odaklandı. Bunun çalıştığını da söyleyebilirim. Dünyadaki açlığın giderilmesi konusunda çok ciddi yardımcı oldu. Bugün dünyada açlık sorunu tarihte olmadığı kadar az görülen bir sorun olarak karşımıza çıktı.
Ancak bu mono yaklaşımın sadece verimlilik artışı yaklaşımının önemli, yüksek maliyetli çıktıları olduğunu çok net bir şekilde görüyoruz. Bunun çevresel etkilerini şu anda hissediyoruz. Kırsal kalkınma sorunları, bugün dünyanın en büyük sorunlarından birisi.
Evet.
Şehirleşmeyle beraber başlayan, bunun çok ciddi bir sorun olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Gıda güvenliği sorununun da çok ciddi bir sorun olarak karşımıza çıktığını net bir şekilde görüyoruz. Dünya yeni bir yaklaşım getirmeden ve dönüşüm getirmeden sürdürülebilirliği yakalayabileceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla sürdürülebilirlik için mutlaka yeni bir yaklaşım ve dönüşüm getirilmesi gerekiyor. Biz tam bu aşamada Tiryaki Agro olarak sürdürülebilirlik yaklaşımını organik ve rejeneratif felsefesi altında şirketimize adapte ettik. Organik tarım biliyorsunuz doğal yöntemlerle, kimyasal kullanmadan sağlıklı bir tarım yöntemidir, tarım yaklaşımıdır. Ama organik tarım gıdanın sağlıklı bir şekilde tüketiciye ulaştırılmasına odaklanan bir yapı iken 60'lı yıllarda kurulan yaklaşık 200 milyar dolarlık bir ekosistem haline gelmiştir. Biz Tiryaki Agro olarak gurur duymam gerekir ki dünyanın en büyük organik tarım tedarik zinciri şirketiyiz. 25 yıldır bu işi yapıyoruz. 25 yıl önce bu işe girdik. 7 milyon dekar arazide başta eski Sovyet ülkeleri olmak üzere Afrika ve Türkiye'de 7 milyon dekar arazide organik tarım yaptırtıyoruz. Bir başka yaklaşımsa, organik tarımın yanında bir başka yaklaşımsa yeni hayatımıza giren rejeneratif tarım, yani onarıcı, yenileyici tarım olarak da geçiyor. Bazen rejeneratif tarım olarak da Türkçemize girdiğini görüyoruz. Burası organik tarım gıdanın sağlıklı erişimini hedeflerken rejeneratif tarım toprağın sağlığını düşünen bir ekosistem oluşturmayı hedefliyor. Toprağın iyileşmesini sağlıyor, biyoçeşitlilik sağlıyor, karbon salınımını azaltıyor. Toprak da önemli şekilde karbon salınımı yaratıyor ve kırsal refahın teminini sağlıyor. Biz organik tarımda olduğu gibi rejeneratif tarımda da dünya lideri bir şirket olmayı hedefliyoruz. 2030 hedefimizde bu sektörde dünya lideri olmayı hedefliyoruz. Bunu yaparken de global dayanışma, ürge, ARGE ve kaynak paylaşımı yaklaşımıyla işbirliği içerisinde bunu başarabileceğimizi düşünüyoruz.
Evet, bu rejeneratif kavramını birçok yerde görüyoruz Süleyman Bey. Yani finanstan tutun teknoloji tarafında da hayatımıza giren bir kavram. Artık kaynakları etkin kullanmanın ötesinde bir de geri kazanmamız gerekiyor. Toprakta herhalde burada en hoyrat kullandığımız bugüne kadar kaynaklardan bir tanesi. O yüzden rejeneratif yaklaşım çok kritik bizim baktığımız yerden de.
Maalesef.
Bir taraftan da gıda tarafı...
Çok döngüsel bir ekonomi, yani çölleşmenin engellenmesine yardımcı oluyor.
Buyurun.
Yani toprağın iyileşmesi, su kullanımının azalması, biyoçeşitlilik, yani gerçekten çok felsefenin ve uygulamaların çok önemli katkısı olduğunu görüyoruz.
Evet. Bir taraftan da gıda alanı da ciddi biçimde dönüşüyor, değişiyor. Geçen sohbet ettiğim Harvard Business School'dan bir hoca bana şeyi anlatmıştı Süleyman Bey. Ben son dönemde ağırlıklı olarak işte laboratuvarda et üreten veya laboratuvarda protein üreten şirketlere yatırım yapıyorum diye. Yani etin yapısı bile artık sentetik tarafa doğru gidiyor. 3D printerlarla et basıyoruz falan. Öyle bir dünyaya doğru gidiyoruz. Yani gıdanın da aslında özü bile neredeyse sorgulanır, değişir hale geliyor. Bu değişimi nasıl görüyorsunuz? Bu sizin için ne ifade eder?
Ben bu değişimi çok önemsiyorum. Çok devrimsel bir yaklaşım olduğunu görüyorum. Biraz sonra bahsedeceğim. Yani bu devrimsel yaklaşımın hayatımızın çok önemli şekilde hayatımızı değiştirebileceğini görüyorum. Biliyorsunuz son insanoğlu, yani insanlık başladığından bu yana hepimiz protein arayışı içindeyiz. Proteinin faydalarını anlatmama gerek yok. Son 100 yıldır da insanlık protein ihtiyacını genellikle hayvansal proteinlerden karşıladı. Yine klasik tarımda olduğu gibi klasik gıda üretiminde hayvansal üretim, protein karşılanmasının artık hayvanlarla olamayacağını, sürdürülemeyeceği aşikar. Yani şöyle düşünün ki bunun da maliyeti çok yüksek. Çevresel maliyetleri oldukça yüksek. Şöyle düşünün ki dünya karbon salınımının %6'sı hayvansal protein üretiminden kaynaklanıyor. Yani bu neredeyse şehirlerdeki yani bütün araçlar kadar bir karbon salınımı sağlıyor. Biz bu çerçevede, tam bu çerçevede iki konuya odaklandık. Bir, bitki bazlı proteinler, çok da revaçta bir konu şu anda. İkincisi ise alternatif proteinler. Şimdi Tiryaki Agro olarak bitki bazlı proteinde ilk adımı Belarus'ta dünyanın en modern protein, buğday proteini ve amino asit tesisine ortak olarak adımımızı attık. Bunun yanında 350 bin tonluk buğday bezelye proteini, nişasta ve liflerin ayrıştırılması yatırımı kararımızda almış bulunuyor. Bu dünyadaki tek dedike organik bezelye ve buğday proteini ayrıştırma yatırımı olacaktır. Minimum su kullanımı ve minimum enerji kullanımıyla sürdürülebilirliğe önemli derecede katkı sağlayacağımızı da düşünüyoruz. Öte yandan alternatif proteinler konusunda ise özellikle kök hücre teknolojisiyle laboratuvarda üretilen et, yani sentetik et diye bazen konuşuluyor ama aslında kök hücreyle üretilen et ilk çıktığında 1 kilo etin üretimi 200 bin dolar iken şu anda 200 dolara kadar düştü. Bunun önümüzdeki 5 sene içerisinde 10 doların altına düşeceğini tahmin ediyoruz. Şu anda markette yediğimiz etten daha ucuz olabileceğini ve daha sağlıklı olabileceğini tahmin ediyoruz. Bunun yaratacağı dönüşüme hayal bile edemezsiniz. Yani çünkü dünya tahıllarının %70 kullanımı hayvanlar için. Bu tahıl %70'lik tahıl açığa çıkışının özellikle biyoenerjiye, yani dünyanın enerji sorununa da önemli katkılar sağlayacağını düşünüyorum. Proteinlerin üretiminde bu dönüşümden kaynaklanan nişastaların biyoenerjiye ve biyoplastiğe dönüşeceğini çok net bir şekilde görüyorum. Yani önümüzdeki 15-20 sene sonra kullandığımız plastiklerin hepsinin doğada çözünebilen biyoplastikten oluşabileceğini, bu sayede oluşabileceğini tahmin ediyorum.
Müthiş bir döngü var değil mi Süleyman Bey? Yani bir yeri düzelttiğinizde 5 tane yer daha düzeliyor. Bir şeyde avantaj elde ettiğinizde 10 yerde daha avantaj elde ediyorsunuz. Aslında doğa bize vereceğini veriyor. Bizim onu doğru yönetmemiz, doğru bir stratejiyle etkili kullanmamız aslında bütün dertlerimizi çözecek ama inşallah oraya da geleceğiz.
Benim bir yaklaşımım, aslında bizim bir felsefemiz var. Bir şeyi yaparken yıkmadan, dökmeden, kırmadan gerçekten iyi olarak, yani iyinin peşinden koşarak faydalı olarak yapabilirsiniz. Hem karlı hem faydalı olma imkanımız var. Dünyada da değişim de çok olumlu bir yaklaşımdır. Yani attığınız bir adım, az önce sizin bahsettiğiniz gibi 5 tane şeyi düzeltebilir. Hepimizin bu adım atması sonucunda dünya gerçekten çok daha sürdürülebilir ve yaşanabilir bir yer haline gelebileceğine inanıyorum.
Evet, umudumuz o yönde. Biraz biyoenerjiye bakalım mı?
İnşallah.
Şöyle kısaca onu da önemli vurguladınız.
Tabii. Hı.
Oradaki resmi nasıl görüyorsunuz?
Biz tabii biyoenerjinin tarımsal tarafıyla odaklanıyoruz. Yani tarımsal enerji tarafıyla odaklanıyoruz. Orada da artık enerjinin ve tarımın iç içe olmasını kaçınılmaz olarak görüyoruz. Biraz önce zaten bir ucundan bahsetmiştim. Bu sürdürülebilirlik yaklaşımımızı biz iki alanda odakladık. Birincisi atık yağlar, ikincisi biyokitle. Atık yağların son derece, yani doğaya bırakıldığında çevresel etkilerinin olduğunu, olumsuz etkilerinin olduğunu biliyoruz. Şöyle ki bugün denizlerde oluşan müsilajın ana sebeplerinden birisinin atık yağlar olduğu zaten belirlenmiş durumda. Biz dünya çapında atık yağ toplayıcısı olmayı hedefliyoruz ve topladığımız atık yağları biyojet yakıtına dönüştürerek önemli bir dönüşüme, önemli bir çevresel dönüşüme ortak olmak istiyoruz. Bu konuda dünya devi şirketlerle beraber işbirliği yaklaşımı içindeyiz. Biyokütle ise Avrupa Birliği'nin ağır sanayide kömürden çıkışındaki ilk tercihi. Daha sonra hidrojene dönmeyi hedefliyor. Ancak biyokütlenin şu anda bu geçiş döneminde çok önemli bir rolü var. Biz 2024'te 250 bin tonluk biyokütle hedefini 2030'da 4 milyon tona çıkarmayı düşünüyoruz. Daha önce de bahsettiğim gibi biz artık global rekabetin değil, global dayanışmanın bizim için çok daha önemli olduğunu, işte bu dayanışma yaklaşımının fark yaratacağını, nasıl işbirliği yaptığınızın bundan sonra çok daha değerli olacağını, çok daha önemli bir hale geleceğini düşünüyoruz. Döngüsel ekonomi, bütünsel yaklaşımlar, dayanışma ve iyiye odaklanmak, iyi olana odaklanmak bizim temel felsefemiz haline gelmiş bulunuyor. Ve gerçekten bu konuda bizlerle beraber bu yolculuğumuzda yürüyen çok değerli paydaşlarımız var. Huzurlarınızda siz dahil olmak üzere hepinize teşekkür etmek istiyorum.
Süleyman Bey, ben de son soruda aslında tüm bu değişim, dönüşüm, özellikle tarım tarafında, gıda tarafında hem ülkemize hem de size nasıl bir rekabet avantajı sağlar diye soracaktım. Biraz girdiğiniz konuya son birkaç cümlenizde ama biraz daha detaylandırmak ister misiniz? Bu nasıl bir rekabet kaldıraçı getiriyor bize?
Yani şimdi bu açılan yeni pencere, paradigma o kadar komplike bir paradigma ki ve birbirine iç içe geçmiş ki bunu artık klasik rekabet anlayışıyla yönetmek ve yönlendirmek mümkün değil. Ben global klasik rekabetin bittiğini ve global işbirliğinin çok daha önemli olduğunu ve nasıl işbirliği yaptığınızın, nasıl ustalıkla işbirliği yaptığınızın sizi farklılaştıracağını ve dünyada daha öne çıkaracağını düşünüyorum. Tüm paydaşlarla beraber, tüm zincirin tüm paydaşlarıyla beraber işbirliği içerisinde global bir oyuncu olmamız içten bile değil. Ben bütün paydaşlarıma ve içinde bulunduğumuz ortamdaki arkadaşlarımıza da aynı öneriyi bulunuyorum. Bizim bundan sonra daha fazla işbirliği için zaman ayırmamız gerekiyor.
Süleyman Bey, çok teşekkür ediyorum. Bugün bizlerle birlikte olup değerli görüşlerinizi paylaştığınız için.
Çok teşekkürler Serdar Bey. Sağ olun.